Herkese merhaba. <laughs> Lena'dan kucak dolusu sevgiler. Değerli arkadaşlarım, bir önceki videomuzda Trainer Hile programını nasıl kullanırız, yeni başlayan arkadaşlarım için bunu anlatmıştım. Şimdi öğrendik en azından envanter fullemeyi, işte ufak tefek şeyler yapmayı. Bugün de sizlere en gerekli olan lüks gölgeli yalak alımı. Bunu yapacağız birlikte. Umuyorum faydası olacak. Şimdi bunun için Mozilla'dan oyunuma giriş yaptım. Hile programımızı açalım. Burada yine artık biliyorsunuz buralarını ama yine bir kez tekrar edeyim. Doğru tarayıcınızı seçin lütfen. Açılsın şimdi programımız. Evet. Şurada ufak bir şey hatırlatmak istiyorum. Hangi hileyi yaparsanız yapın ama ilk önce hile programını açtığınız zaman marketi ücretsiz yapın. Hani bu neden gerekli? Örneğin arada belki bir başka nesne almamız gerekecek. Bunun için ilk evvela ben öyle yapıyorum çünkü marketi ücretsiz yapın. İkinci şıkka bakın, bir önceki videoda da çok arkadaşım takıldı bana, hep özelden sordular. Farm paramız yok, ne yapacağız diye. Farm parası olmanıza gerek yok. Bu ayrıntıya da lütfen dikkat edin. İlla da herkesin farm parası olması şart değil. Trainer hile programını kullanabilmeniz için. Bunun üstüne basa basa tekrar ettim. Şimdi marketi ücretsiz yapmak için ikinci şıkka tıklıyorum. <laughs> Bunu özellikle bu kadar açık ve net belirttim çünkü bana özelden çok fazla sordunuz. Bir kez daha yinelemek istedim. Şimdi bekleyelim. Bu güncellemeden sonra birazcık geç açılıyor eskiye nazaran. Ama açılacak sonuçta, sadece birkaç saniye bekliyoruz. Online olsun. Bu arada ben lüks gölgeli yalaklarımın kodlarını bunları da yine grubumuzda paylaşacağım. Oradan temin edebilirsiniz. Evet.
Şimdi bunu öne alayım. Bunu da görün lütfen. Şöyle. Kodlarımız bundan ibaret. Kodları kopyalarken dikkat etmeniz gereken hususlardan bir tanesi. Ama lütfen buraya çok dikkat edin. Kodları kopyalarken şu şekilde başladınız. Hemen başından kodun hemen bittiği yerde bırakın lütfen şu şekilde mavi renkte görüyorsunuz. Bunu biraz uzatırsanız ve birazcık boşluk olursa hileyi kabul etmez. Buraya çok dikkat edin. Biraz yavaş bu şekilde kopyalayın. Sağ tıklayıp kopyala deyin. Sonra geldim hile programıma. Şu şekilde. Önce bir kez buralara tıklayın ki boşluklar açılsın. Her zaman üstte olan kod, ilk kod burada Code 1 yazan yere şu şekilde tıklayıp sağ tıklayıp yapıştır deyin. Bu burada beklerken şimdi ikinci kodumu alacağım. Yine ikinci kodumda da bakın ortadaki hangi nesneyi almanızı belirtir. O kod değil. Kodlar bu şekilde alt tireli. Bunlara lütfen dikkat edin. Burada yine hemen kodun başlangıcından başlıyorum ve bittiği yerde bunu bırakacağım. Bu şekilde. Buna da yine sağ tıkladım. Kopyala dedim. Bununla işim bitti, her şey alıyorum. Ve bunu yine Code 2 yazan yere yapıştırdım. Her ikisi de yeşil oldu. Bu renk olması lazım. Eğer olmadıysa mutlaka bir yerde bir sorun yaptınız, bir hata yaptınız o sebeple. Ve sakın ola ki kodları siz kendiliğinizden buraya yazmaya kalkışmayın. Lütfen verildiği şekliyle, çok özür diliyorum. Biliyorsunuz programda bu şekilde sayfalar açılıyor. Kodları verildiği şekliyle kopyalamaya çalışın. Ama siz kendiliğinizden yazmayın lütfen. Bu her ikisini de yapıştırdık. Yeşil rengi aldı ve bu tamam demektir. Karşısındaki Replace yazan yere tıklıyoruz. Bekleyeceğiz ve kutucuk gelecek. Bu şekilde Done yazmışsa olay tamamdır. Ok dedik. Şimdi şeyimizde ne yazıyordu burada? Ortadaki çam kasa. Bu bahçeye girdiğimizde, marketi açtığımızda buradan çam kasa alacağız. Bu çam kasa dekorlar bölümünde biliyor, pardon, <laughs> dekorasyonlar bölümünde. Buraya tıklıyorum. Ve ilk baştan sayın lütfen. 11'e geldiğiniz zaman çam kasa burada. Hani nerede diye panik yapıp aramayın. Bazen üstüne çam kasa diye yazmaz. Yapılan hilenin ismini alır. Orada bazen lüks gölgeli yalak olarak da gelir karşınıza. Ama yeri hiçbir zaman değişmez 11. sırada. Gelelim şimdi. Açılsın sayfalarımız.
Evet, geldik. Gördüğünüz gibi burada normalde bazen bu bunu bu şekilde isim olarak aratmayın. Çünkü bazen çam kasa olarak gelir karşımıza, bazen lüks gölgeli yalak ismini alır. Buradan bunu aldım. Görmeniz açısından ben şimdi size bir deneme yapacağım. Buraya şayet koymak isterseniz bahçenizdeki sağ tarafınıza, kuzey ormanı tarafına koyarsanız bunları bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Sorun yok. Yani oradan aldığınız şekliyle koyarsanız. Oyunu yenileyip geldiğimizde lüks gölgeli yalakların yönünün bahçeye doğru, oyuna doğru döndüğünü ve normal şekil aldığını görürsünüz. Ama şayet o tarafa değil, bu şekilde bu tarafa koyacaksak o zaman gölgeli yalaklar oyunu yenileyip geldiğimizde yine yönleri bu tarafa bakacak, ters olacak, çirkin bir görüntü elde etmiş olacağız. Pardon. Bu sebeple mouse'unuza sağ tıklayıp gördüğünüz gibi şeklini değiştirin. Yani bir kez dönsün ve o şekilde koyun. Şimdi belli aralıklarla buradan örneğin ben hiç saymıyorum bunu, artık göz kararı yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 5, 5. kare gibi koyarsınız bu şekilde. Koyalım şimdi hepsini böyle. Bu aralıkları çok fazla yaparsanız arasında boşluklar olur. Çok sık yaparsanız birbirine bitişir. Ama bu kadar mesafe birbiri arasındaki bunlar iyi. Açıldığı zaman bunu oyunumuzu yenilediğimiz zaman göreceksiniz daha net. Şimdi bitti. Bunu oyunu yenilersem hepsi birbirine yan yana yan yana dizilmiş lüks gölgeli yalak olarak karşınıza gelir. Ama biz bunu biraz daha estetik hale getirelim. Arasına ağaç koyalım marketten. <laughs> Daha görüntü güzel olsun. Ve ağaçları lütfen tek tip seçmeyin. Değişik değişik koyun. Örneğin bir tane ondan buraya. İkincisini değişik yapalım. Hem göze hitap etsin, bahçemiz daha güzel olsun.
Biraz da böyle hayal gücünüzü geliştirin lütfen. Mesela bahçeye, ki ben taraftar değilim, silo ve ekstra kuyu alma taraftarı hiç değilim. Ama ola ki belki bir tane iki tane almak istediğinizde siloların da arasına koyabilirsiniz. Ağaç kuyuların da arasına koyabilirsiniz. Hem daha estetik olacak, göze daha iyi hitap edecek. Dediğim gibi hayal gücünüz size kalmış. Şimdi buraya da koyalım. Evet. Buradayken ağaçlarımızı sulayalım ve büyüsünler. Çünkü oyun yenilendiğinde lüks gölgeli yalaklar, belki gübre kullanalım. <laughs> Lüks gölgeli yalaklar birbirine bitiştiği için ağaçları sulamanız zor olacak. Ay. Hatta bunları çiçekleyelim biz. Evet. Tamamlasın işlemini. <laughs> İşlemini tamamlasın. Komşuya gidip geleceğiz. Gölgeli yalaklarımız. Hatta şimdi bu Trainer Hile programında yeni başlayan arkadaşlarım için örneğin bahçe yaparken de ufacıcık tüyo vereyim yine size. Bu şekilde koyduğunuzda hemen akabinden çitleri de alın. Burada yine çitleri aramayın. Bakın yukarıda bölümleri var çit yazan. Buradan hemen ve şunu da hatırlatayım. Eski ahşap çit ve kütük çit. Lütfen bunları bahçenizde dekor olarak kullanmayın. Çünkü bazı hilelerde aynen çam kasa gibi bunları da hilelerde nesne olarak kullanıyoruz. Çok özür diliyorum. <laughs> Çok özür diliyorum. Bu çitleri kullanmayın lütfen. Şimdi buradan bunu alın. Böyle hemen dizin bu şekilde oyunu yenilemeden.
Bu da hızlı bahçe yaparken püf noktaları. Bu şekilde kapatırsınız. Ben şimdi hemen bir komşuya gidip geliyorum. Bakalım gölgeli yalaklarımızın şekline. Her zaman komşu ziyaretlerinde mümkün olduğunca Maria'yı tercih edin. Çünkü Maria'ya gittiğiniz zaman hani diğer komşulardan eve dönüş sıkkı biraz geç gelir ama Maria'da hemen çok çabuk gelir. Evet, burada gördüğünüz gibi lüks gölgeli yalaklarımız oldu. Aralarında ağaçlarımız var. Rengarenk, değişik, güzel bir havada kattı. Umuyorum bunu hepiniz yapacaksınız ve faydası oldu. <laughs> Herkese keyifli oyunlar olsun. Kolay gelsin.